Merhaba dostlar, ben Deniz Kripto Levent. Yepyeni bir analiz videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bugün BIST günü arkadaşlar. BIST kağıtlarından ilk önce endekse bakacağız, sonra Ereğli, sonra e, A S C'ye bakacağız, sonra Kozal, Sasa ve Astor'la devam edeceğiz. Tabii hepsinden önce Bitcoin'e şöyle bir bakış atmak lazım. Çünkü dün bir gelişme oldu E T F ile alakalı ve bunu fiyatladı fakat önemli bir bölgede. Bugün devam edecek mi ona bakacağız. Başlamadan önce tabii ki hatırlatmalarımızı yapıyoruz. Eğer ki beni Twitter'dan takip etmek isterseniz et kriptolevent yazarak ulaşabilirsiniz. Bunun dışında tabii ki bir de ücretsiz eğitimlerimin ve sohbet odalarının da olduğu bir D A O'muz var. D A O Wagmi. Ücretsiz eğitimlerimi yine Kripto Levent eğitim kanalında var ve bütün bunların linkine sabitlenmiş Twitter'ımdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca D A O'da kurulalı tam böyle doksan gün oldu ve bu doksan gün içerisinde üç binden fazla haber paylaştık. Günde yaklaşık arkadaşlar otuz üç habere, e, tekabül ediyor. İnanılmaz bir başarı ve bu haberler anlık olarak sizlere ücretsiz olarak ulaşıyor. Yine haber koordinatörümüz Nihal Zengin'e de teşekkür etmek istiyorum bu video vasıtasıyla. Yine unutmadan söyleyelim, elbette ki bu videolar dünyanın en güvenilir borsası olan Bitfinex borsası tarafından desteklenmektedir dostlar. Eğer siz de Bitfinex borsasına kayıt olmak isterseniz bu videonun altındaki linkten, referans kodundan kayıt olabilirsiniz veya aynı link yine Twitter'da, e, bu profilimde var. Şimdi Bitcoin'de şöyle bir gelişme oldu dün. Ee, E T F haberleri böyle biraz çalkalanmaya başladı. İşte longlar artmaya başladı falan. Ee, yukarıya doğru, yani şu dünkü mumda en düşük fiyat yirmi dokuz bin yüz altmış dörtten otuz bin iki yüz seksen dörde kadar çıktı ve kapanışı buradaki otuz bin, yirmi dokuz bin sekiz yüz yirmi dördün altında yaptı. Şimdi tabii burası böyle tam böyle kesin fiyat değil aslına bakarsanız. Yani şöyle bir alan olarak belirlersek daha doğru olur. Yani bu alanın da üst seviyesi yirmi dokuz bin dokuz yüz on. Hatta bakın buna şey diyebiliriz, yani otuz bin diyebiliriz. Çünkü şimdi yirmi dokuz bin sekiz yüz yirmi dört nokta beş gibi böyle kesin rakamlar tutmaz yani. Tam burayı geçerse üstünde alalım, altında kalırsa shortlayalım gibi bir şey değil bu. Burayı bir alan olarak değerlendiriyoruz dostlar. Ve alt tarafı yirmi dokuz bin sekiz yüz yirmi dört ise yukarısı da işte otuz bin, otuz bin yüz gibi diyebiliriz. Bu bölgenin yukarıya doğru kırılması lazım onay alması için. Bu önemli. Şimdi önceki videolarda hatırlarsanız şunu söylüyorum. Yani bu alan low time frame'de, e, trade için değerlendirilebilir. Yani buradan long açılır, buradan short açılabilir vesaire ki bunun örneklerini görüyorsunuz işte burada. Fakat Bitcoin'de asıl yükseliş geliyor diyebilmemiz için otuz bin, otuz bin yüzün üstünde kapatıp, hatta o da yeterli değil. Bakın şöyle bir şey göstereyim şimdi size.
sıfır altı yüz on sekiz majör düzeltme seviyesi olan, yani şuranın kırk sekiz bin seviyesinin düzeltme seviyesi olan otuz bir bin yedi yüz seviyesinin yukarıya doğru kırılması lazım ilk önce. Şimdi burada iki seçenekten bahsetmiştik. Yani burada bir aşağıya, aşağıya doğru bir de yukarıya doğru bir çizgimiz var değil mi? Burada bir broadening wedge aslında formasyonu var. Şimdi bu broadening wedge formasyonunda bir kısa, e, özür dilerim, düşük tepe yapabilir. Ne yapıyordu bu? Yani aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, sonra bir daha aşağı, sonra bir tekrar yukarı, aşağı ve şunu yapabilir. Şimdi burada biz ya bu broadening wedge'de yukarı doğru kırılım da olabilir, aşağı doğru da olabilir ama bunu tespit etmenin, öncesinde tespit etmenin yöntemlerinden bir tanesi bu son oluşacak olan tepenin veya tepelerin lower high yapıyor olması, yani daha düşük tepe yapıyor olması lazım. Bu bize neyi gösteriyor? Buraya çıkacak kadar güçlü değilim. Hatta bırak onu, burada ben şu çizgiyi geçebilecek kadar bile güçlü değilim mesajı veriyor bize ve bundan sonrasında burası da eğer kırılırsa aşağı yönlü gitme durumu olabilir. Bu sebeple low time frame'de işlemler yapsak dahi swing trade kısmında veya position trade kısmında, yani birazcık daha uzun vadeli ya da orta uzun vadeli diyelim. Orta uzun vadeli pozisyonlar almakta burada biraz tereddütte kalmak lazım. Niye? Bakın geçmişte de, yani yatayda da baktığımız zaman yirmi dokuz bin sekiz yüz seviyesi, seviyesinde sağlam bir direnç var dostlar burada. Bakın bu aynı zamanda buraya da giriyor, gördünüz mü? Şurası. Yani burası aslında şurada iken bir demand, yani talep bölgesi iken burada artık bir arz bölgesi haline gelmiş ve arzda yoğunluk bu bölgede toplanıyor. Dolayısıyla yirmi dokuz bin sekiz yüz ilk önemli seviyemiz. Sonrasında ise burada e, bu broadening wedge formasyonu varsa eğer burada bir düşük tepe yapma ihtimali var. Yani birazcık daha yukarıya belki çıkabilir. Bundan sonrasında aşağı doğru gelebilir. Bunu da değerlendirmek lazım. Yani low time frame'de iş yapan day trader'lar bu kısımlar için gayet güzel değerlendirebilirken position trade ve swing trade kısmındaki arkadaşların biraz daha temkinli olması gerekiyor ki hani bu ne zaman ne zaman emin olabiliriz? Ya buraya geldi, buradan döndü. İşte bakın burada yirmi dokuz bin sekiz yüzün üstünde ya da bu bölgenin üstünde tutunabiliyorsa sıkıntı yok. O zaman biraz daha böyle position trade'deki veya swing trade'deki arkadaşlar da emin olabilirler giriş için. Şimdi e, benim asıl beklentim nedir? Benim asıl beklentim yirmi altı bin yedi yüz ve yirmi beş bin iki yüz seviyesinin görülmesi gerektiği yönünde. Kesin olur mu? Yani bilemem. Ben sadece teknik olarak buraya gelmesini, hatta belki de yirmi iki bin seviyelerine doğru gerilemesinin daha da doğru olabileceğini düşünüyorum. Olmak zorunda mı? Tabii ki hayır. Ama e, böyle bir yapıda, şöyle bir yapıda şöyle derin bir düzeltmeyi görmek beni daha çok mutlu eder ve tatmin eder e, alım stratejisi açısından. Şimdi düşünsenize bakın şurada şu beyaz çizgi Geçmişi yok onun pek fazla. Şurada var. Ee, bunun üstünde yani bir retest olarak değerlendirmek ya değerlendirme yapmak isterse eğer, hani buraya kadar gelip en azından şurada yirmi beş bin iki yüz ya da burada yirmi üç bin seviyelerine ya da süresine göre yirmi iki bin seviyelerine doğru gelip buradan sonra yukarı doğru gitmesi, kırk bin lira elli bin lira gitmesi bana daha evla geliyor. Yani şu derin düzeltmeyi burada görmek, buradaki likidasyonun toplanmasını sağlamak daha doğru geliyor bana. Yani dediğim gibi olmak zorunda değil ama bu bölgede çok kısır bir bölge. Ben işlem almamaya dikkat ediyorum burada. Day trade yapılacaksa dediğim gibi daha küçük zaman dilimlerinde yapılabilir. Şimdi gelelim e, X U yüze. X U yüz yani BIST yüz endeksinde arkadaşlar. Bakın bu bölge önemli bir supply bölgesi, yani bir arz bölgesi ve buradan satış yemesi olası. Ve biz burada zaten R S I'da da momentumun o kadar da artık kuvvetli olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla burada altı bin sekiz yüz seviyesine doğru ilk başta bir dönüş olabilme ihtimali var. Yani ben BIST tarafında işlem yapıyor olsam, ki bazen yapıyorum, bu bölgeden alım yapmamaya dikkat ederim. Ne zaman alım yapmaya karar veririm? Ya burası düşecek, altı bin sekiz yüz bölgesine tutunuş, tutunduğunu göreceğim ve burada hakikaten yukarı doğru yine yüksek tepeler, yüksek dipler yapmaya başlayacak. Veyahut da buraya gelirse, yani burayı kırdıktan sonra bu bölgede bir alım olabilir. Veyahut da yedi bin beş yüz otuz dokuz yedi bin beş yüz kırk seviyesi kırılıp bunun üstünde kaldığını gördükten sonra alım yaparım. Ama bu bölgede herhangi bir alımda, e, alım yapmak çok doğru gelmiyor bana. Gelelim Ereğli'ye. Şimdi Ereğli'de de bir e, flag durumu var gibi gözüküyor. Yani bir boğa bayrağı yapıyor gibi gözüküyor. Ama piyasanın genel durumu değerlendirildiğinde bu da e, çok riskli bir işlem olabilir. Dikkatli olmak lazım. Ya boğa bayraklarını severiz. İyi, hoş, güzel ama ilk önce burada bu seviyenin, yani kırk bir nokta altmış T L seviyesinin yukarı yönlü kırıldığını görmek lazım. Peki burada nereye kadar gidebilir? Şuradan bir e, bayrak boyutunu alırsak ve kırılımın olabileceği yere gelirsek şöyle yukarıdaki kanalı da kırmış oluyor. Yani şu bölgedeki direnci de kırmış oluyor. E, bu şimdi böyle bir durumda bakın buradaki supply bölgesini de kırmış oluyoruz zaten yukarı doğru ve kırk yedi doksana kadar çıkmış oluyor. Fakat genel piyasa koşulları değerlendirildiğinde, şimdi biraz sonra ASGYO, Kozal, Sasa ve Astor'a da bakacağız. Çoğunda bearish bir görüntü var. X U yüzde de bir bearish görüntü var. Şimdi bu durumda o zaman Ereğli'de neden böyle bir boğa bayrağı yapsın da yukarı gitsin diye düşünmeden edemiyor insan. Dolayısıyla buradaki kanalı en azından küçük bir kanal olarak değerlendirip daha küçük zaman dilimlerinde iş yapan ya da trade eden arkadaşlar evet değerlendirebilir. İşte aşağıdan al, yukarıdan sat veya yukarıdan short aç gibi gibi. Ama alım yapalım mı yatırım anlamında diye sorarsanız eğer, tekrar günlüğe geleyim.
Yani yine buradan alım yapmak biraz riskli açıkçası. Onun yerine şurada e, en azından e, bakayım burası iyi mi? Fena değil. otuz sekiz nokta on dört seviyesinden alım yapmak bana daha mantıklı geliyor. En azından bir parça, yani parça yapacaksak, parça alım yapacaksak ilk parçanın buradan alınması buradan alınmasından daha evladır. Onu söyleyeyim. Yani burada da bir e, bullish görüntü olsa dahi bearish bir görüntüye daha yakın bence. Şimdi e, bir şeyle bakalım. Bakın burada da yani Ichimoku'ya baktığımız zaman ki Ichimoku'nun ayarları BIST ayarlarındadır arkadaşlar. Burada Sen, e, Senkou Span B'nin yine bizim buradaki trend çizgimizle uyumlu olduğunu ve paralel gitmeye başladığını görüyoruz. Ayrıca buluttan uzaklaşmış ve burada buluttan bir destek almak isteyebilir fiyat. Bu sebeple de aşağı yönlü gidişat e, gerçekleşebilir. Ve yine burada fiyatın Tenkan-sen'i, yani şu mavi olan çizgiyi aşağıya kırdığını görebiliyoruz. Kijun Sen ise aşağıda destek konumunda bekliyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani burada eğer bir short işlemi alınacaksa bu fiyatın ilk önce bir aşağı kırılması lazım. Yani otuz kaç burası? otuz dokuz altmış seviyeleri aşağı kırılırsa eğer, şöyle alalım hatta biz bunu otuz yedi elli altı seviyesine kadar, buraya aşağı kırarsa otuz dört nokta seksen seviyesine kadar bu Ereğli Demirçelik'te bir e, düşüş görebiliriz. Dikkatli olmakta fayda var dostlar. M A yüz yine aşağıda uzaklaşmış. M A iki yüz yine uzakta duruyor fiyata nazaran. Yani bunlar hepsi aslında fiyatın gerileme ihtimalinin olduğunu bize gösteriyor. Ve hatta burada V M A elliye de baktığımız zaman otuz sekiz altmışta şu anda fiyatın e, otuz, e, V M A ellinin kendi fiyatının otuz sekiz altmışta olduğunu görebiliyoruz. Yani bunların hepsini bir toplam değerlendirmeye aldığımızda burada bir e, bearish durum oluşabilme ihtimalinin daha kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim şimdi burada bir e, halka yeni arz edilmiş, yani şu Asya Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın yirmi yedi yirmi sekiz Temmuz'da on iki nokta altmıştan halka arz edildiğini, yüz altmış beş milyon not şeklinde halka arz edildiğini görüyoruz ve bunun yüzde yirmi beşinin e, dolaşımda olduğunu görüyoruz. Şimdi genel bir kanı olarak söyleyeyim. Bakın burada günlüktür bu grafik ve borsada BIST'te işlem görmeye başladığı tarih üç Ağustos. bir, iki, üç, dört, beş gündür daha işlem görüyor ve teknik analiz yapılabilecek herhangi bir durum yok. Şimdi burada siz eğer bir insider, yani içeriden bir bilgiye sahip değilsiniz ve bu bilgi hakikaten güvenilir değilse burada şu aşamada işlem almak risklidir. Niye? Çünkü yukarı gidebilir, evet, ama ne olacağı belli değil ki. Aşağı gitme ihtimali de var, yukarı gitme ihtimali de var. Bu bir kumardır benim için. Burada işlem yapmak yerine ve bir insider bilgim yoksa daha farklı kağıtlarda, daha farklı hisse senetlerinde işlem yapmak bana daha mantıklı geliyor. Neden burada bir risk alayım ki? O yüzden yani burada mesela hacim gayet fazla birden artmış falan, sanki yukarı gidecekmiş gibi gözüküyor. Yani her şey olabilir. Ben bu riski açıkçası göze almak istemem. Bunu da söylemek istedim.
Gelelim Kozal'a. Şimdi Kozal da enteresan bir yerde bu arada, onu söyleyeyim. Şu çizgilerini, şunu gördünüz. Haftalık grafikteyiz arkadaşlar. Bu çizgiyi bir göstereyim ilk önce, sonra bu çizgiler nereden geliyor bir ona bakalım. Çünkü hakikaten bulunduğu bölgede enteresan. Özellikle alt çizgiye bir dikkatinizi çekmek istiyorum sizin. Bakın haftalık grafikteyiz. Burası iki bin on üç yılı. Tamam. Burası iki bin on bir, iki bin on bir Şubat ve gidiyor geriye doğru. Hemen üstündeki çizgi, yani bu bir kanal şeklinde, hepsi paralel çizgilerdir. Hemen üstündeki çizginin temaslarına bakın ve en üstteki çizginin temaslarına bakın. Yıllarca boşluk, boşluk, boşluk. Akabinde geldiğimiz zaman bu kısımda özellikle alt çizgide bakın şu bölgede bir savaş olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda önceki tepe seviyesinin birazcık altında, yani yirmi dokuz kırk altı kısmında böyle bir sıkıntı yaşıyor fiyat. Burası aynı zamanda yani bir yatay direnç konumunda da diyebiliriz ve buradaki yükselen trende bir direnci var ve burada bir sorun yaşıyor. Ve kısa vadeli şurasının tarihi nedir? sekiz Mayıs iki bin yirmi üç. Bu bölgede de e, desteğe çok yakınız. Şimdi burada piyasanın genel satış baskısı eğer olursa bunun çok rahat bir şekilde kırılıp on dokuz nokta elli dokuz seviyesine kadar gelmesi ihtimal dairesinde elbette. Bu sebeple de, de e, Koza altın kısmında da alım e, çok doğru gelmiyor bana. Yani e, aslında R S I'ye baktığımız zaman işte hareketli ortalamasının desteği var. Yani overbought bölgesine kadar biraz daha yol var gibi gözüküyor ama e, bu bölüm bana çok e, şey gelmedi açıkçası arkadaşlar. Çok doğru gelmiyor şu anda alım için. Ha, on dokuz elli seviyesine gelirse buraya bir alım emri girilebilir ve gelirse ne ala? Yani şey diyebiliriz ya, gelirse benimdir, gelmezse zaten hiç benim olmamıştır mantığıyla hareket edilirse daha az riskli olur. Genelde benim uyguladığım teknik de zaten fishing dediğimiz, yani oltalama dediğimiz yöntemdir. Mevcut fiyattan almak yerine hem low time frame'de hem de e, biraz daha high time frame'lerde, yani position trade yapacağım zaman da, swing trade yapacağım zaman da, day trade yapacağım zaman da market fiyatından girmek yerine aşağıdaki fiyatlardan girmeyi tercih ediyorum. Grafik tabii ona uygunsa. Gelelim S A S'e. Bunun, ha, bunun da şeyine bakalım. V M A ellisine falan bakalım. Bakın V M A elli de yine aşağıda. Bunu niye gösteriyorum hareketli ortalama? Çünkü hareketli ortalamadan uzaklaşırsa fiyat tekrar oraya çekilmek istiyor. Ve hareketli ortalama da burada genelde fiyatların altında kalıyor. Ve fiyat tekrar oraya doğru çekilmek isteyebilir. Bu desteği de aşağı kırarsa eğer on dokuzlara doğru gerileyebilir. Yani V M A elli tutmayabilir onu. Bakın yüz ve iki yüz ise ne kadar aşağıda kalmış. Yine düşüş için bir e, potansiyel. Ve burada baktığımız zaman aslında bir lower high, yani düşük tepe yaratıyor. Ee, gelelim Ichimoku'ya. Şu hareketli ortalamalarımızı kapatalım.
Evet. Şimdi ben tabii indikatörleri açmadım. Çok fazla indikatör kullanmıyorum. Özellikle kriptoda indikatör olarak sadece, ki o da indikatör değil, E, hareketli ortalamaları kullanıyorum. Bir de R S I olabilir. E, o da bir osilatör zaten. İndikatörlere yani özellikle kısa zaman dilimlerinde kriptoda çok faydasını görmüyoruz. Piyasa eğer e, konsolide ise veya bearish ise, full bearish ise okey, sıkıntı yok ama böyle konsolide gidiyorsa indikatörler çok fazla çalışmaz. Ama şimdi e, BIST tarafında indikatörler özellikle Ichimoku kendi BIST ayarlarıyla yani yedi, yirmi iki, yirmi iki, kırk dört, yirmi iki gayet güzel çalışıyor. E, burada sizin gördüğünüz gibi aşağıya çizdiğim bu destek çizgisiyle Senkou Span B uyum içerisinde. Tabi bu şey değil yani ilk önce Ichimoku'yu açtım ona göre çizgiyi çizdim değil, hayır. İlk önce çizgileri çiziyorum, Fibonacci ile bakıyorum, diğer araçları değerlendiriyorum, price action araçları vesaire vesaire. Ondan sonra indikatörlere geçiyorum. Burada da açtığım zaman genel itibariyle çizgilerimle indikatörün bir çizgisi bir şeyi kenarından kıyısından dokunuyor ve hemzemin şekilde hareket ediyorlar. Burada da öyle bir durum var. Senkou Span B benim çizgimle doğru orantılı. Dolayısıyla burada, şurada, <laughs> burada şurada Tenkan-sen'in kırılması bizi Kijun-sen yani şu kırmızı çizgiye şuna e, gönderir ki bu da zaten Senkou Span A yani yeşil çizgiyle aynı zeminde hemen hemen hareket ediyor. Buradan bir destek alıp tekrar yukarı doğru deneyebilir ama asıl bence gelmesi gereken yer bu kısımda on dokuz elli dokuz seviyeleridir. O yüzden iki fiyat takip edebilirsiniz. yirmi iki on altı ve on dokuz elli dokuzu takip edebilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Gelelim Sasa'ya, bu spekülatif kağıt. Yani e, almak ister misiniz almaz mısınız <laughs> bilmiyorum ama e, şurada bir şey göstereyim. Yani grafik aslında muhteşem duruyor. Bakın burası iki bin on sekiz, bu kısım iki bin yedi falan. E, yıllardan beri taşı, yukarı taşınan bir kağıt. Hani e, son zamanlar çok spekülatif. Burada bir konsolidasyon var. Fakat burada bir şey dikkatimi çekti. Burada orta vadeli diyebileceğimiz bu trend çizgisinin altındayız ve şu mumla kırıp akabinde retest yapıp tekrar aşağı doğru yönlenme durumu var. Fakat burada da yatayda bir destek var. Önceki konsolidasyon bölgesinin arz e, önceden yani bu arz olan şu anda e, talep olarak talep bölgesi olarak çalışıyor. Yani burada bir e, destek şu anda alıyor gibi gözüküyor. Fakat yine de risk e, diğer kağıtlarda olduğu gibi bunda da var. Bir parça daha az. Eğer buranın üstüne tutunmaya devam ederse bu yukarıdaki fiyatı yetmiş dokuzları seksenleri tekrar deneyebilir. Ama bunun için ilk önce bunun üstüne tutunduğunu görmemiz lazım.
Burası aşağı kırılırsa, yani alt bandın alt kısmı elli iki elli aşağı kırılırsa otuz dokuzlara doğru gitme ihtimali yüksek. Onu da söyleyelim. Hemen Ichimoku'yla bakıyoruz. Bakın Ichimoku'da da zaten şurada bir kırmızıya dönme durumu var ama şu anda çok önemli değil. Ee, bu şeye doğru Senkou Span A, yani şu yeşil çizgiye doğru, şuradaki yeşil çizgiye doğru bir gidişat var gibi gözüküyor. Bu da zaten elli üç yetmiş beşlere denk geliyor. Şimdi genelde bulutun içine girerse, bulut da burada ince, aşağı doğru gider. O yüzden bu kısımdaki, yani Ichimoku'ya yine BIST ayarlarını takip edin. Bulutun içine girdiği zaman otuz dokuz dolar seviye, özür dilerim dolar diyorum. Kriptodan alışkanlık. otuz dokuz lira seviyesini görebilme ihtimali gayet yüksek olacaktır. Dikkat edelim o yüzden şey kısmında da, Sasa'da da. Şimdi bunun hareketli ortalamaları nasıl? Bakın bunun hareketli ortalamasında şöyle bir durum var. E, Ichimoku'da dediğimiz gibi burada yani elli iki seviyesi V M A elli ile hemen hemen aynı fiyatta. Dolayısıyla demek ki bu fiyat bir kat daha önem kazanıyor. Buradan dönebilir yukarı doğru ama burayı kırarsa otuz dokuzlara doğru neredeyse kesin gözüyle bakabiliriz. Peki yüz ve iki yüz ne diyor bize, ona bakalım. yüz burada, iki yüz ise bayağı aşağıda kalıyor. Bunlardan uzaklaşması da mesela evet boğa sezonunda gayet güzel, iyi, hoş da sonrasında işte bunun faturası çok acı oluyor. Bakın burada bir e, lower highs var. Yani düşük tepeler yaparak gitmeye devam ediyor. Bu da düşüşün aslında bir nevi habercilerinden diyebiliriz. Demek ki burada o zaman şunu diyebiliriz dostlar. Asıl yükseliş burada şu fiyatın geçilmesiyle başlar. Bu fiyat geçilmeden bu alanda konsolide bile olabilir. Yani seksen iki lira seviyesine kadar yükselmesi gayet doğal. Bu aradaki trade değerlendirilebilir. Ama bunun üstüne çıkabilir mi? Şu an için bir şey söylemek zor ama durum kısa vadede bearish gözüküyor. Gelelim Astor'a. Şimdi Astor'daki takılan yer de bir supply bölgesi. Nereden anlıyoruz? Bu tepenin bir kere iki sıfır Fibonacci projeksiyonuna denk geliyor ve yüz yirmi lira veya yüz yirmi lira da diyebiliriz bu seviyede. Yine R S I'da bir güç kaybını görebiliyoruz burada. Ayrıca Ichimoku'ya bakalım. Ichimoku'da uzaklaşacağız şimdi. Çünkü Tenkan-sen burada, Kijun-sen ise burada. Tenkan-sen'in aşağı kırılmasıyla birlikte Kijun-sen'in kuvvetle muhtemel görürüz. Bu bölgeye geldikten sonra da şu kanalın içine gireceği için doksan üç lira seviyesine kadar gelmesi Astor'un gayet olası. E, hareketli ortalamalarda olan aynı konu e, burada Ichimoku için de geçerlidir. Yani buluttan ne kadar çok uzaklaşırsa mıknatıs gibi fiyat tekrar oraya doğru çekilir. Demek ki doksan üç, doksan iki veya doksan dört lira seviyelerini bu bölgede de görebiliriz. Dikkatli olmakta fayda var. Genel itibariyle düşüncemi söyleyecek olursam BIST tarafında e, endekste daha doğrusu yedi bin beş yüz seviyesi geçilmeden herhangi bir kağıtta işlem almak pek bana doğru gelmiyor. Bunun dışında münferit baktığımız zaman Astor, Sasa, Kozal ve e, A S G Y O'da ve Ereğli'de durumlar bu şekilde dostlar. Yine sorularınız olursa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bu analizleri ve bu, bu videoların devam etmesini isterseniz eğer lütfen beni destekleyin ve beğeni butonuna basıp kanalım, kanalıma da bir de konuşabilsek kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Kendinize iyi bakın, bol kazançlarınız olsun.